Swedish Baklava'dan herkese merhabalar. Nerede bu baklavalar sorusunun cevabını vermeye geldik. Bir süredir yokuz ortalıklarda, video da çekemiyoruz çünkü öyle bir ortam da yok. Çünkü taşındık. Önce toplandık, sonra taşındık, buraya yerleşmeye çalıştık. Buraya yerleşirken dedik ya neden badana yapmayalım ki? Dedik, YouTube'dan bir sürü video izledik, badana yaptık. Bence güzel de oldu. Tatile gittik, tam bize yakışır bir tatil planı yaptık. Nasıl yani? Hiç plan yapmadık, bildiğiniz yola çıktık. Buradan başladık kuzeye doğru sürmeye. Gittik gittik gittik, o kadar kuzeye gittik ki Avrupa kıtasının en kuzey noktasına ulaştık. Daha da kuzeye gidemeyiz deyip buradan geri döndük ve Norveç üzerinden aşağılara kadar inip inanılmaz güzel manzaralar görüp inanılmaz yerlerde kamp yapıp çok güzel yerler gördük ve evimize döndük. Tam 5800 kilometre yol kat ettik. 2 hafta sürdü. 2 haftanın sonunda büyük bir yorgunlukla bir de çalışmaya başladık tabii ki. Tüm bunlar olurken bu setup'ı bir türlü kuramadım. Yani video çekemez durumdaydım ama artık o da değişti. O yüzden gelin bir bakalım bu yaz nasıl geçmiş, ardından da üzerine biraz konuşalım. Evet, ev almaya, imza atmaya gidiyoruz. Evet, biz ev aldık.
Ve bir yıllık arayışın mutlu sonla buluştu o gün.
<laughs>
Sonunda. <laughs>
Hayırlı olsun efendim.
Merdivenlerde oturmayı tercih eden birisi.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the
Tatil dönüşü gerçekten hem yorulduk, bir sürü yeni şeyler öğrenmeye başladık. Çim nasıl biçilir, ağaç nasıl budanır, aman o otları nasıl kesmeli. Değişik değişik aletler var etrafta. Komşulara bakıp onlar nasıl kullanılır öğrenmeye çalışıyoruz. Bayağı yeni bir şey hayatımıza girdi. Tabii ki bundan mutluyuz açıkçası. Ve bir yandan da yapay zeka dünyasını takip ediyoruz. İnanılmaz yeni şeyler orada da hayatımıza girmeye sürekli devam ediyor. Ama artık video çekebilir durumdayım. O yüzden yavaş yavaş yeni videolarla da karşınıza çıkacağız. Umarım tatil nasıl geçti kısmını beğenmişsinizdir. Buradan sonra yeni videolarla da çok yakında karşınızda olacağım. O güne kadar siz de eski videoları beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Çok yakında yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar.
track, I work on the daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack.